Geleceğiz size. Evet.
Şimdi bak, ben sözlerime başlarken nasıl başladım?
Evet.
Kişileri konuşanlar, hocamı bağışlayın hocam sizinle ilgili değil.
Estağfurullah hocam, ne demek?
Tabii.
Kişileri konuşmak cehalettir dedim.
Evet.
Olayları konuşmak yarı cehalettir. İşi konuşmamız lazım.
Evet. İşi konuşmak.
Gaye Hanım öyle olmuş da böyle olmuş da Mehmet Şimşek şuymuş da geç bunları yani.
Geç.
Hiç lüzumsuz.
Doğru. Çok çok doğru.
Yok yok işte iktidarda öyle olmuş da Gaye'ye oyunmuş da öbürü Mehmet Şimşek'e pozisyonmuş da geç bunları kardeşim. Ne Mehmet Şimşek'in işi, Maliye Bakanı, şu andaki Maliye Bakanı'nın işi Maliye Bakanı olmaktır. Ne de Gaye Hanım'ın işi Merkez Bankası Başkanı olmasıdır. İkisi de bu görevleri yapacak düzeyde değil ama emsaline göre daha uygun. Emsalleri sanki çok iyiymiş gibi.
Anladım. Anladım.
Kişileri konuşmayalım. Yani şimdi kişileri konuşmaya başlarsak
Çok doğru. Zaten diyorsunuz ki havada su dövüyoruz.
kişileri konuşuyorsun abi. Ne işin var yani şimdi Gaye Hanım şöyleymiş böyleymiş.
Bir dakika.
Babası öyle olmuş.
Görüyorum yani.
Ya kardeşim Merkez Bankası'nın 24 saat kesintisiz para basmasıyla Gaye Hanım'ın babasının ne alakası var ya? Geldi döndü dolaştı Gaye Hanım'ın babası işten atmış. Atsa ne olur atmasa ne olur. Hoş değil güzel değil tamam eyvallah. Ama sen Merkez Bankası'na bak ya. Senin faizlerin vaktiyle niye düştü? Her gün para bastın. Hala da basıyorsun. Her gün para bastın. Her gün para. Para bolluğu faizin düşmesine sebeptir. Yoksa sen Tayyip Bey'in efendim nas demiş de filan filan geç kardeşim yani. Paranın kıymeti var. Yani kıymet teorisi var bir tane. Miktar teorisi var.
Tabii.
Değil mi?
Tabii.
Ondan sonra ne olmuş? Ne olmuş yani? Efendim ne olmuş? Gaye Hanım gelmiş de halledecekmiş. Mehmet Şimşek halledecekmiş. Ya bunun öylesine bir büyük bilinmeyen boyutları var ki parasal hacim konusunda. İnanılmaz. Devamlı basıyoruz ha. Harcadığın ki bir de kendi para bastırıyorsun. Kredi kartı. Her kredi kartıyla yaptığın alışverişte sen para basıyorsun ya. Bir taraftan Merkez Bankası basıyor. Bir taraftan devlet, işte devlet tahvilleri ve iç borçlanma senetleri basılıyor. Her gün ihaleye çıkıyor. Oh ne mutlu şu kadar borç bulduk diyorlar. Bankalar aynı şekilde borç alıyor. Bu borcun sınırı yok. Niye? Üretim tüketimi karşılamıyor. Üretimle tüketim arasındaki olumsuz farkın adı zarardır. Ve bu zararı da borçlanma yoluyla kapatmaya çalışıyorsun. Ne zaman? Günübirlik. O zaman kapatamadıkça da daha büyüyorsun. Kapatamadıkça daha büyüyorsun. Onun için yani şey yok bu işin. Ya bu ekonominin kanunlarına riayet edeceksin ya etmeyeceksin. Ekonominin kanunları acımasızdır. Yer çekimi kanunu gibidir. Ben 5. kattan atlayacağım ve bana bir şey olmayacak. Yok ya. İşte onu yapıyor yani. <laughs> Her gün intihar, her gün intihar ya.
Doğru.
Yani Türkiye'de bir model yok. Her gün para basıyor ya. Ve devlet şirketler tahvil çıkartıyor. İşte bu borsadaki filmler, onlar da ayrı bir film. Onların da ağaları var, babaları var, paşaları var.